25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü öncesinde mücadele ettiğimiz şiddet ve nefret karşısında birlikteyiz, güçlüyüz diyebilmek için bir araya geldik. Bugün 25 Kasım öncesinde aslında senenin her günü, her haftası şiddete ve nefrete karşı mücadele eden bizler, 20 Kasım Nefret Suçu Mağduru Transları Anma Günü'nde de erkek ve devlet şiddeti karşısında isyanımızla ve öz savunmamızla duruyoruz. Heteronormatif düzen içinde kendinden olmayanı dışlayan, patriarka ile baskı altına almak isteyen, ayrımcılığı hayatın her alanında gösteren, aynı zamanda erkek devlet şiddetinin failleri olan nefretle suçlarını işlemeye ve korumaya devam ediyor. Erkek egemen iktidarın kendi kalıpları dışındaki herkese, her kimliğe karşı nefreti meşrulaştırması, kadınlara ve LGBTQ artılara yönelik şiddeti her geçen gün tırmandırıyor. Ülkemizde her geçen gün şiddet olayları artarken, şiddeti önleyici uygulamaları artırmak yerine iktidarı sadece kendi çıkarları için kullanan AKP, kadın düşmanı, ayrımcı, homofobik ve transfobik politikalarına bir yenisini ekliyor. Binlerce kez aramızdan alınan kadınlar için sokakları doldurduk. Belki yüzlerce sayfalık açıklamalar yapıldı. Günlerce soruşturma ve kovuşturma süreçleri için şiddete yönelik mücadele için en büyük yasal güvencelerimizden biri olan İstanbul Sözleşmesi için nöbetler tuttuk. Lakin kendi mekanizmalarımızla hayatı savunduğumuzda dahi karşımızdaki tablo erkek devlet ve adalet sisteminin kadınların LGBTQ artıların kıskaç altına alınıp yoğun şiddet sarmalı içine mahkum edilme hali oluyor. Bizler bu düzenin karşısında itaat eden, onların istediği kalıplarda makbul kadın olarak yaşayan, hayatlarını safsatalarla dolu Diyanet'in buyruklarına göre yaşayan değil, özgürlük, eşitlik, barış için mücadele edenleriz. Narenciye paketleme tesisinde çalışmak zorunda kalan 13 yaşındaki sığınmacı çocuk Ula Kerem, göz göre göre iş cinayetinde öldürüldü. İstismara uğrayan çocuklara rıza soruluyor. Yoksullukla, istismarla, sömürüyle yüz yüze kalan çocuklar hayatlarının başında bu iktidarın ve düşmanca politikalarının faturası ile karşılaşıyor. Her bir kadının, LGBTQ artının, çocuğun, yani her birimizin hakları, kazanımları için en güçlü sesimizle ve isyanımızla bir arada durmaya devam edeceğiz. Sokaklarda, meydanlarda, alanlarda, kampüslerde olmaya, mücadelemizle var olmaya devam edeceğiz. Biz kalacağız, siz gideceksiniz. Karşımıza çıkan tüm şiddet biçimlerine karşı Mirabel kardeşlerin şiarıyla, isyanıyla duruyoruz. En temel güvencelerimizden olan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyerek duruyoruz.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar. Her yerde, Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.